Görüşmeyeli nasılsın Karagöz'üm?
Köfte her gün görüşüyoruz ya.
Canım, lafın gelişi öyle denir. Yani dünden beri nasılsın, neler yapıyorsun?
Bulduğum her işi yapıyorum Hacı Cavcav.
Aferin, boş duranı kimse sevmez. Keşke okuma yazman da olsaydı, hiç işsiz kalmazdın.
Boş kaldıkça çalışıyorum ya.
Çok iyi, neredesiniz?
Bizim evdeyiz.
Canım, öyle değil. Yani çalışmanın neresindesiniz demek istiyorum.
Çalışmanın içindeyiz Hacı Cavcav.
Allah iyiliğini versin. Sana nasıl anlatmalı? Ne çalışıyorsunuz?
Bilmiyor musun? İlkokul birinci sınıf kitaplarına çalışıyoruz.
Efendim, onu biliyorum. Haftalar evvel alfabeye başlamıştınız. Harfleri söktün mü?
Ben söktüm de hanım kaybolmasınlar diye tekrardan yerlerine dikiyor.
Öyle değil. Yani harfleri artık tanıyor musun?
Tabii tanıyorum. Hatta birbirimizi görünce selamlaşıyoruz bile Hacı Cavcav.
Senin bugün yine tersliğin üstünde.
Köfte seni görünce tersim dönüyor.
Pekala, heceliyor musun?
Hay hay, geceliyorum.
Değil efendim. Yani yan yana gelen harflerin sesini verebiliyor musun?
Ben ses veriyorum da onlar da birazdan şarkı söylüyorlar.
Sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum. Bana güzel cevaplar versen sana yardım edeceğim. Ama fırsat vermiyorsun ki.
Köfte yardım ettin de olmaz mı dedim.
Pekala, bizim alfabede kaç tane harf var?
Herkesin kendi alfabesi oluyorsa sizin alfabede kaç harf olduğunu ne bileyim ben.
Allah Allah. Yani Türk alfabesinde kaç tane harf var biliyor musun?
Aha, onu bilemeyecek ne var?
Aferin. Söyle bakalım.
Önce sen söyle, kendin biliyor musun göreyim.
Canım, bilmesem ben okuyup yazma bilir miyim? Tabii ki 29 harf var Karagöz'üm.
Aferin, ben de öyle söyleyecektim Hacı Cavcav.
Neyse, ilk harfin adı nedir?
Köfte, aklımı karıştırma. Harflerin adı soyadı da mı oluyor?
Seni ders çalıştırırken oğlun nasıl sabrediyor? İmdat diye bağırmıyor. Aferin çocuğa.
Oğlum harfleri karıştırmam Hacı Cavcav.
Efendim, ilk harfin adı A'dır. Neymiş?
A'dır.
A'dır değil, A.
Hacı Cavcav, bu harfin adı bizim alfabede çok kısaydı. Ama senin ağzından lastik gibi uzadı vallahi.
Sen kısasını öğren yeter. A.
Gördün mü, ben de sana öğretiyorum.
Pekala, daha sonra hangi harfler gelir?
Bilemeyecek ne var? Öteki harfler gelir.
Efendim, B, C, Ç, De.
Hay hay, peçete gelin. Yemek mi var?
Hay peçete gözüne girsin. Kaç tane sesli harf olduğunu da bilmiyorsun, değil mi?
Harflerin hepsi seslidir Hacı Cavcav.
Kim söyledi?
Kimse söylemedi ama harfin sesi çıkmazsa onu nasıl okuruz? Sen beni kandırıyorsun.
Sen okuma yazma öğrenirsen kediler de alfabeyi öğrenirler.